Hepinize selamlar. on gün geçti ve ben bu sözümü tutmak için geri geldim. Şu an on birinci gündeyiz. Nasıl geçti derseniz, yani ilk başlar çok iyiydi. Motiveydim. Size işte söyleyeceğim şunları şunları yaptım falan diye. İşte sonra <laughs> yine buhranlara düştüm. Yani benim bu buhranlarla alıp veremediğim nedir ben anlamadım gerçekten. Hani sürekli ve sürekli böyle şeylere düşmek gerçekten artık sinir ediyor ama zaten bitiyor. Hani biterken de sürekli bunlarla uğraşmaktan artık çok sıkıldım. Ee, sürekli birisiniz, geç mi kaldım, şunu mu yaptım, bunu mu yaptım şeyleri telaşı düştü. Sonrasında bunlarla hiç kafam e, dolmasın diye e, işte full sosyal medyaya girdim gibi. Hani aslında o yönde bir şey etki etmesin diye uyuşturmak gibi bir şey aslında beynini. Sonrasında işte geri geldim. <laughs> Bilmiyorum, biraz kötü geçti açıkçası. Ama en azından en baştaki halimden daha iyiyim şu anki durumda. İnşallah yani. <laughs> Şimdi şöyle hepsini böyle okuyarak söylemeyeceğim ama size. A Y T matematikte biliyorsunuz baba yiğit bir konularımız vardı. Logaritma, dizi, limit ve süreklilik. Ee, sonrasında ne vardı? Türev vardı. Bunları bitirdim. Sonunda yani bugün son e, şeyi yaptım zaten. Türev son kısmı tekrar yaptım. E, ve bitti. E, şimdi ne kaldı? İntegral kaldı. Trigonometri kaldı. E, ve sadece bilmediğim integral var. Şimdi onun videosu biraz uzun süreceğini düşünüyorum, anladınız mı? Daha yeni videoya şey geçince söyleyeyim de. Bu neler yaptım? Logaritma diziyi bitirdim. Limiti bitirdim dediğim gibi. Sonra daha bir şey yapmamışım. <laughs> T Y T iki bin yirmiyi çözmüşüm. Analiz demişim. Sadece matematik analiz dedim bu arada. Analiz konusunda maalesef çok kötüyüm. Sonrasında çok fazla görüyorsunuz yani on tane şey yazıyorum. Çok az yapıyorum. Yani ben kendimi anlamakta çok zorluk çekiyorum. Sonrasında A Y T kimya gerçekten o kadar dedim ki çok sıkıntı çektirdi, anladınız mı bana? Çok konularım çok eksik falan, böyle bir tribe girdim ve e, şu K Ç Ç denge çözünürlüğünden itibaren işte kimya ve elektrik, organik kimyayı bitirdim. Şimdi bitirdim ama nasıl bitirdim? <laughs> Allah kerim yani, bilmiyorum. <laughs> Yani onun kesinlikle okumasını tekrar tekrar yapmam gerekiyor. Çünkü sadece videosunu izleyip geçmiş gibi oldum. Bu da kötü yani birazcık. Sonrasında biyoloji duruyor hala. Neden bilmiyorum bir şekilde. Şimdi yeni videomuza geçelim, tamam mı? Biraz çalışmadığım günleri yazmışım. Sonra şuralarda e, kendime hayaller, hayatlar. <laughs> Sonrasında bakın. Allah'ım ya, benim program değiştirme hızımı ne yapacağız? <laughs> Burada böyle bir şey. Bu sahneyi de göstereceğim size. Bu çok güzel. Tamam mı? Bu çok güzel. Onu çok beğendim. Şimdi toplamda kaç günü işaretlemişim? Kaç gün kaldı zaten? on sekiz günümüz kaldı. Hadi yirmi gün. Yok yok. on yedi gün diyelim biz ona. Şimdi şunu günleri de size biraz anlatayım isterseniz. Şimdi bugün on birinci gündeyiz. A Y T biyoloji çalışacağım. Gerçekten A Y T biyolojiden şeye geçtim.
Üriner sistemi bitirdim. Üreme sistemine geçtim. Üreme sisteminin de bir tane videosunu izledim. Hani gözüm korkuyordu açıkçası. Hani bir sürü kavram var ya. İzledikten sonra bıraktım. O zamanlarda çok stres olmuştum. Hangi gün bilmiyorum ama. Sonrasında bunda çok eksiğim var. Şu an on ikinci sınıfta çalışmadım. Tam on ikinci sınıfı yine halledeceğimi düşünüyorum. Çünkü en azından bir şeyim vardı. Bir bilgim vardı. İnşallah öyle düşünüyorum. Kaldıysa inşallah kullanacağım. Sonrasında onun için her şeye A Y T biyolojik saat, evet, saat süreli koymak daha mantıklı geldi bana. Şu, şimdi bugün Kurban Bayramı olduğu için ben hiçbir şey yapamayacağım muhtemelen. Şimdi bugün integral iki saat video. Şimdi aslında ben iki tane video falan gayet rahatlıkla izlerim. Ama o türevin son videosu beni var da bitirdi. Gerçekten hiç bilmediğim konu ve o kadar ağır geldi ki. Yani o videoyu iki üç günde anca bitirmiş olabilirim. Hani bir saat kırk üç dakika. Çok normal. Ama çok zor bitirdim. Çok değişik bir şekilde. İntegrali de hiç görmedim. Yani <laughs> hocalar gösterdi, ben görmemişim. Ee, onun için de o biraz sıkıntı çekmesin diye. Hani kendimi çok zorlamayayım. Şimdi integral yazsam yanına işte atıyorum tekrar etmem gereken o bir işte ikinci dereceden denklem vesaire atıyorum şu an. Onları yazsam yapamayacağım. En azından yapacağım şeyleri yazmak istiyorum. Çünkü bakın beş tane şey yazmışım. Abi hiçbir şey yapmamışım. Bu nasıl iş oluyor ya? Neyse. Sakin oluyoruz. Şimdi A Y T biyoloji iki saat, integral iki saat video. Türev son kısım tekrar ettim. Bu tekrar da ben hani P D F okuyorum. Hani hocanın, hocayla birlikte çözdüğümüz P D F'i tekrardan bir kendime anlatıyorum. Öyle düşünün. Yine A Y T biyoloji, A Y T fizikten on videom kaldı. Artık bitsin de. Bitsin. Gerçekten A Y T fiziğe can çekiştirmeye çalışıyorum galiba. A Y T kimya otuz dakika okumam. Sonrasında şöyle bakın. Artık trigonometri bir ve iki. Ya ben buna güzel bir şekilde çalışmıştım. Anlıyor musunuz? Gerçekten konuşamadım. <laughs> Ama yine unutmuşum. Yine bir formül yok yani benim aklımda. Onun için onu yine çalışacağım. Ee, sonrasında artık yani bu şeyi bitirebilirsem eğer, şu an elimizdekilere odaklanalım, tamam mı? T Y T, T Y T nereden çıktı? T Y T daha yok. <laughs> A Y T fizikte konu eksiğim bitmiş olacak. En azından tekrara başlayabileceğim. beş günde beş gündür yani. Sonra A Y T kimyada en azından bir tık tekrar yapmış olacağım. Sonra A Y T matematik en azından beni çok yoran konuları halledeceğim. Ee, sonra yani o bir eski konularıma tekrara dö- dönmem lazım. Mesela polinomları çalışmıştım ama test çözdüğüm de konuydu. İnanır mısınız? <laughs> Ama unutmuşum yani. Ee, onlara geri bir dönmem lazım. Ee, sonrasında böyle yaparsam en azından gözümde büyüttüğüm birçok şey bitmiş oluyor. Yani halledeceğiz be, halledeceğiz. Ama hangi birini? kırk sekiz gün yetmiyor falan. Burada halletmem gereken her şey. Size bütün ajandamı <laughs> gösteriyorum. Artık bu süreç bitti. Şimdi yapman gerekenleri yap. Sen en iyisini kendin için yapacaksın. Ben buna inanıyorum. Başarılar. Hadi bakalım. <laughs> Ha böyle yani çok, neyse bunları geri dönüştüreceğim bu arada. Çok boş geçirmişim ama harcamam. Şimdi böyle bir şey yaptım.
Şimdi biraz bundan bahsetmek istiyorum. Çok video uzun oldu ama yapacak bir şey yok. Şu an konuşasım var. Şimdi e, şöyle videolarım var. İzlemem, izlemem gereken. Sayma olsa hala çalışmadım. Arkadaşım bu nedir ya? Çalışmama mantığım nedir yani? Ki hmm, T R T'de iki tane soru geliyor galiba. Olasılıktan falan. Sonra A Y T matematikten de iki üç soru, iki soru geliyordur kesin. dört. dört soruyu hiç bakmamak, görmemek. Bir de korkuyorum ben olasılık sorularından. Korkmuyoruz. Yapıyoruz. Sadece öğreneceğiz. Ya buraya da deneme koydum. Yani hepsini halledemeyeceğim belki ama birkaç tane çözsem yararı olur bence. Sonra hala geometri, geometri can çekişti yani benim elimde. <laughs> Şimdi yani şu konular hala burada. E, şu çemberin analitik incelenmesini bir tık anladım. Ama e, anladım derken hani türevde biraz o kısım var ya. E, işte eğim bulmadır vesaire. Oraları biraz çalıştım da işte hala bilmeden de girmek istemiyorum yani. Bu soruları hiç en azından bir formül falan bilirsem bir şeyler yaparım ben. Sonra A Y T biyoloji. on sayfa on sayfa diye yazmış garibim. Şu an konuları böyle görmek isterseniz diye. A Y T biyoloji üç, dört, beş, yirmi adet branş var. İnşallah on tanesini çözeriz inşallah. <laughs> Yani bu kadar gözümü çok büyütmek de iyi bir şey değil, biliyor musunuz? Sonra A Y T fizikten on videom var. Artık bitsin ve altı Güneş hocamızın sorularını çözeyim falan. Sonrasında kimyamız var. Bakın okunacak sayfa sayısı şuradan toplam kırk bir sayfa. İşte kimya ve elektrikten on yedi, organik bileşiklerden kırk altı sayfa. Ve bu tekrarları yapacağımı biraz inceleyeceğim. Sonrasında branşlar var inşallah. Sonrasında yani değişik bir şey olmuş. Ben şu güne döndüm. Yani şu, en azından dedim şunlar boş gitmesin. Öyle yani çok konuştum. Ondan sonra bir daha video gelmeyecek. Cuma, cumartesi, pazardan oluşan bir Y K S vlog gelecek. Sınavdan bir gün önce ve sınav öncesi ve sonrası <laughs> gibi bir şey yapacağım. Ee, ondan sonrasında artık genel hayatıma dönmek istiyorum. Gerçekten. Ee, sonrasında bu Y K S sayfasında işte sonuçlar vesaire yerleştirmedir vesaire. Onları da çekeriz, tamam. Tamam abi, kapatalım artık bu defteri. Çok abi kelimesini kullanıyorum fark ettiyseniz, neden bilmiyorum. Neyse. Hoş kalın, hoşça kalın. Elimizden geleni yapalım. Hadi lütfen kalkın. Şu an bunu gördüysen kalk, planını yap lütfen. Evet, her şey yetişmeyecek biliyorum. <laughs> Ama ya yapalım bir şeyler hadi. Kalkın. Görüşürüz, bay bay. Şöyle kapatayım mı?